İzleyenlerim, değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beş tane popüler oyundan güzel bir bonus hunt yapacağız. Her oyunda biner liradan satın almamız var. İlk oyunumuz Mochimon. Burada bir şansımızı deneyelim bakalım. Nasıl kazançlar elde edeceğiz hep birlikte görelim. Şimdiden uzatsaydım be kız. Ne güzel başlamış olurduk güne. Mochimon bizi üzen ilk oyun oldu arkadaşlar. Buradan hiç doğru düzgün bir ödeme vermedi maalesef. Hiç eksimiz yok ki bir şeyler toplayalım. Ay bu ekran bayağı iyiydi de işte birazcık daha güzel X olsaydı o ekranda neler yapardık neler. Ah be canımın içi. İyi bir şeyler denedi. En azından elimiz bomboş çıkmıyoruz. Öyle de çıkabilirdik. Sarılar güzel burada ama başka patlayan yok maalesef. Neyse, dediğim gibi elimiz boş çıkmıyoruz en azından. Şimdi ikinci oyunumuz Sugar Rush'a geçelim. Bakalım Sugar Rush'ta neler varmış. Evet sevgili izleyenler, ikinci oyunumuzda Sugar Rush. Burada da şöyle bir başlattım bakalım. Nasıl bir ödeme denk getireceğiz. Umarım Mochimon gibi kötü geçmez. Mochimon'dan daha da kötü geçiyor maalesef ki. Ya hiç mi güzel X açmazsın? Bakar mısın? Bir tane bile X'in olmadığı yere denk geldiler. Hala sarılar. Belki oradan bir şeyler bir şeyler. Bağlanmadı bir şeyler. Bizi üzen ikinci oyun oldu maalesef ki. Ama neyse, üç tane daha oyunumuz var. Belki güzel bir şekilde toplarız. Hadi bakalım hemen bir diğer oyunumuza geçelim. Evet sevgili izleyenler, üçüncü oyunumuzda Dog House Multihold. Burada da şansımızı bir deneyeceğiz bakalım bin liraya nasıl ödeme alacağız. Ama öncesinde hepinizi kanalıma davet et, Kanalımı takip etmeye davet etmek istiyorum. Bu kanalım, yeni kanalım ve, ım, artık videolarım devamlı olarak bu kanalda yayınlanacak. Takip edip bildirimlerinizi açarsanız videolar yayınlandığında haberiniz olur sevgili izleyenler. Bakalım köpekçikler bugün güzel ödeme yapacak mı? Benim Sıtkım şu an parklarda gezdiği için ben burada güzel ödemeler alamıyorum. Sıtkı yanımda olsaydı durum farklı olabilirdi. Hadi ya. Hiç mi X denk gelmez ya? Hiç mi doğru düzgün bir X gelmez? X olmadan açtık orayı. Eyvahlar olsun. Bugün seçtiğim oyunlar biraz beni üzüyor arkadaşlar. Toplamda beş bin harcadık ama o beş bini çıkartacak gibi görünmüyor bu ekranlar açıkçası. Yani burası en kötü olandı. Son iki oyunumuza geçelim bakalım artık bu kasayı bir şekilde kurtarabiliyor muyuz? Evet, Sweet Bonanza'ya geldik sevgili izleyenler. Burada bir yoklayalım. En son oyunumuzda dedemiz dedemizde şansımızı deneriz artık. Burası da olmazsa gideceğiz dedemize. Bizi kurtarması için. Güzel X'ler var. Aynen karpuzları da gönderseydin keşke. Keşke yapsaydın. Biraz büyük X. yirmi X vardı ama kaçırdık onu. Eyvahlar olsun. Pragmatiğe ne olmuş bugün böyle? Pragmatik bizi dağıtıyor bugün arkadaşlar. Son oyunumuza geçelim. Orada artık bir şeyler deneyeceğiz. Son oyun tabii ki de dedemiz. Dedemiz bence yüzümüzü güldürür diye düşünüyorum ama bir bakalım. Hadi ama bu ne x'sizlik böyle. Gönder büyük bir X. Onları da denk getiremedik. Daha hiç X'imiz yok. Eyvahlar olsun. Dede de böyleyse yanmışız demektir.
Dedem bir doğru düzgün X atma, gözünü seveyim ya. Yani ben şu an tek yapmam gerekenin bu olduğunu düşünüyorum. Verelim. Hepsini verelim dedeye. Başlattım. Hadi bakayım. Aman dedem ne yapıyorsun? Yine mi hiç X'imiz yok ya? Vallahi kırdın bugün beni biraz. Çok az attı X'i ama olsun. Ya biraz büyük X atsan da şurayı toplasak. Son iki spin. Yani artık burayı da şöyle yapmak istiyorum. Bir tık düşürelim. En azından çevirerek şansımızı deneyelim bakalım. Denk gelecek mi bir bonus böyle çevirirken. Çok zor. Ama imkansız değil. Belki dedem <laughs> atmadığı X'leri burada çevirirken gönderir. Ama ne yazık ki ne X ne güzel bir ödeme. Neyse sevgili izleyenler, sağlık olsun. Bugünümüz de böyle geçecekmiş. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım daha kazançlı, daha güzel videolarla tekrardan karşınızda olurum. Şimdilik bye bye.